Arkadaşlar ben Eren. Sizinle beraber Vegas Gangster 3. bölümü çekeceğiz. Evet. Bazı görevleri yaptım ben. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu sizinle yaptık. Arkadaşlar devam edelim. 11. Bende 3 tane var. Ne oluyor lan? Yürü git. 11. 9, 10, 11. Lan kasıyor. Arabam hiç yok. Bir tane var. O da ilk başta işte veriyor. O işi ne yapak? Yanlış yer. Burada ne var? Hadi. Güneşlik. Tek biz mi varız? Aynen. Çok kasıyor. Aa. Aa, dön dön dön. Heh. Aa, dön dön. Oğlum sen ne gıcıksın ya. Oğlum bassana. Çok kasıyor ya. Arkadaşlar ben birkaç oyun silip geri döneceğim. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Devam ediyoruz. Sanki biraz daha iyi oldu. Ah. 12, 11, 10, 9. Aa, geç. Geç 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 geç. Oh, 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 oh. Ha, çok kasıyor ya.
Lan lan abi bu kadar kasma olamaz bir oyunda ya. Tur iki tane bir de. Bu görevi yapayım da videoyu bitireyim o zaman. Aa. Lan. Aa. Hadi ya. Sür. Oo. Dön dön. Ya oğlum senin benimle karın ağrın ne lan? Çok terledim lan. Ya. Gıcık. Lan bassana oğlum, kafayı yedi. Arkadaşlar bu final bölüm. Vegas Gangster'i bir daha çekmeyeceğim. Belki. Yani çekmeyeceğim işte bir daha. Şimdi serbest modda biraz dolaşak. Ama hala kasıyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarımda tekrar karşınızda olacağım. Bay bay.